Bilerek mi yaptım?
4 oyun, 5 oyun.
Bilerek mi yapıyorum? Niye benim üstüme geliyorsun?
Ne bilerek kafanı kullan o zaman.
Benim üstüme niye geliyorsun? Bilerek mi yaptım?
Ne geliyorsun? Senin yüzünden kızımın resmini göremeyeceğim ben.
Ben de annemle babamın resmi.
Sen ya 4 kere yan, beni 2 kere can yanlış.
Arkadaşlar.
Hayret bir şey ya.
Sen zaten hiç konuşma.
Allah Allah.
3 kere yanlış yaptın.
Sen nasıl bir üslupla konuşuyorsun ya?
30 ya bırak şimdi bu üslubu ayağını bana be. Üslubuna şimdi. Herif. Ne üslubundan bahsediyorsun be?
Terbiyesiz.
Ne üslubu?
Kendine gel artık.
Terbiyesizsin.
Sensin lan
Kendine gel artık.
Hadi oradan.
terbiyesiz hadi.
Hadi oradan.
Sensin oğlum terbiyesiz
Sanki
Bir bayanla nasıl
sen.
bilerek yapıyorum.
konuşacağını ilk önce öğren.
Sensin terbiyesiz. Senden mi soracağım nasıl konuşacağımı? Ben senin ne kadar terbiyeli olduğunu biliyorum.
Öyle el hareket yapma.
Üslupmuş. Bir tek bildiğin üslup var. Başka bildiğin <laughs> yok senin. Uslup da uslup. Ne uslubu?
Niye bağırıyorsun arkadaşım?
Ne bağıracağım kardeşim?
Niye bağırıyorsun?
Senin yüzünden oyun kaybettim.
Niye bağırıyorsun? He? Niye bağırıyorsun?
Senin yüzünden oyun kaybettim. Ne bağıracağım?
Herkes oyu kaybediyor.
Ha?
Herkes kaybediyor.
Ne kaybediyor? Senin yüzünden ben oyun kaybedemem, anladın mı?
Sen bir kere doğru dürüst konuş.
Konuşmuyorum lan.
Konuş.
Konuşmuyorum.
Ben sana öğretmeyeceğim He, hadi.
Ya hadi lan hadi. Hadi uslupmuş. Başlarım senin uslubuna. Ne yapacaksın?
Sakin ol.
He? Ateş olsan düştüğün kadar yer yakarsın.
Yok ya. Terbiyesiz. Üsluba bak ya. Böyle bir terbiyesiz.
Uslupmuş. Hala uslup diyor bana.
Hadi oradan be. Hadi oradan be.
Sakın ha, senin yanına geliyor ki sen ona vur bir şey yap.
Ha, vururum, beklesin. Bıraksın bu ayakları.